Artı on sekiz beceri dolunay düşürüyoruz. Gün yüz otuz sekiz arkadaşlar. Bir tane arkadaşımız artı üç Ginyotin pala demiş, kırık taşlı. Hepinize keyifli seyirler. Evet beyler, şimdi şöyle düşürdüklerimize bakalım. Ekranın ortasına çekin, bazen ayarlayamıyorum çünkü. Yayları filan videoda göstermedim fazla uzun olmasın diye. Şöyle beş var. beş, beş, on ortalama, altı beceri, beş ortalama, iki beceri, bir beceri, altı beceri, yirmi bir ortalama, üç, dört, on yedi, dokuz beceri, iki, dört, dört. Bir de şu düşürdüğümüz yirmi beş ortalama üstü olan dolunayları, yayları filan e, bir video şeklinde yapıp demircide artı basalım mı basmayalım mı? Onu da yorumlara yazarsanız sevinirim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kanalımız büyüyor. Büyüdükçe de moralimiz artıyor. Hepiniz seviliyorsunuz.